Gökhan'cığım, sen de her şeyi zora koşuyorsun.
Ben Gül'ün çıkarlarını düşünüyorum.
Amma yaptın ha, sen ne diyorsun? Bir yıldız artık o. Gazinocular, filmciler, herkes peşimizde. Teklifleri değerlendirmeliyiz. Sen de böyle düşünmüyor musun prensesim?
Ben bu konuları hiç anlamıyorum Remzi Bey. Kararları Gökhan abi verir.
Bak Remzi, sen bir an önce para kazanmak istiyorsun, bense Gül'ün sağlam tahtaya basmasını. Sahne olayına gelince hayır.
Peki ya film işi?
Sinemaya geçmek istiyor musun?
Bir iki filmde oynamak eğlenceli olurdu herhalde.
Sadece eğlenceli mi? Film başına milyonlarca lira verecekler.
Madem Gül istiyor, film işini düşünebiliriz. Ama önce senaryoyu, yönetmeni ve kiminle oynayacağını öğrenmemiz gerekiyor.
Harika, oldu bu iş. Senaryo mükemmel bir şey, ben okudum. Gül'ün karşısında da Yaşar Yılmaz oynatılır.
Yaşar Yılmaz mı?
Evet. Evet ama istemiyorsan başkasını bulurlar.
Ay, şey, yo, onu demek istemedim.
Bu eski kurdu kandırabilmek kolay olmadı prensesim. Beyaz perdeye hoş geldin. Yarının büyük yıldızı. Yarın senaryo ile birlikte avans çekini gönderirler.
Senaryoyu gönder. Çeki Gül'ün bankadaki hesabına yatırır.
Sen nasıl istersen, yarın görüşürüz.
Bu paraları neden benim hesabıma yatırıyorsun? Ortak bir hesap açalım.
Bu para senin paran. Ben kimsenin sırtından geçinmedim şimdiye kadar.
Ne garip insansın sen. Kendin için hiçbir şey istemez misin?
Hayat bana arzularımı, isteklerimi içime atmayı öğretti Gül.
Allah'tan tek bir dileğim var. Bizi ayırmaz inşallah. Sen olmazsan tek başıma bu işlerin altından nasıl kalkarım? Ayakta durmasını bile beceremem.
Öğrenirsin yavrum. Bu işlerde çok yenisin daha. O zaman bir güvercin gibi uçup gidersin.
Aa, bunlar ne biçim sözler böyle? Sana hiç yakışmıyor Gökhan abi.
Hayat böyledir yavrum. Bazı gerçekler var ki, ne kadar kaçarsan kaç, yakalar insan.
Heyecandan kalbim duracak neredeyse.
Sakin ol yavrum. Heyecanlanacak bir şey yok.
Oo, Yaşar Bey geldi, koşun valizlerini alın.
Unutma. Sen de bir starsın ve bir hanımefendisin.
Merak etme, seni utandırmayacağım.
Selam çocuklar. Hey, hayırlı olsun.
Sağ ol. Tahminimden daha da gençmiş.
Bu sefer bomba gibi bir film yapacağız. Gel, seni yeni yıldızımızla tanıştırayım.
Merhaba.
Şöyle buyurun. Tanıştırayım Gül Hanım, Yaşar Bey.
Şarkılarımızın en tutkulu hayranı benim hanımefendi.
Ben de sizin bütün filmlerinizi seyrettim.
Gökhan Bey, sizi de kutlarım. Adınızı yıllardır duyarım. Sizin gibi biriyle çalışmak bana onur veriyor.
Sağ ol genç adam. Bugünlerde eskiyi anımsayan gençlere pek rastlanmıyor. Beni şaşırttın.
Hadi çocuklar, tanışma faslı bitti. Şimdi işe başlıyoruz.
Abi pardösünü alayım.
Siz de lütfen şöyle buyurun. Bugün çalışacağımız sahneleri kısaca anlatayım sizlere. Bakın, şimdi...
Gökhan abi! Gökhan abi!
Oğlum.